Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalımızın en sevilen serisi olarak kız hesabı ile scam yaptım. Kız hesabı ile insanları trolledim videosunun bir, ta bir tane daha yenisini çekiyoruz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bu serinin devamı için video like atıp yorumlara güzel yorumlar yazarsanız çok sevinirim. Eğer abone değilseniz de abone olmayı unutmayın diyorum. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açarsanız çok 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 seviniriz. Bu aralar hızlı hızlı video atmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Sizin için hızlı hızlı seri seri video atmaya çalışıyoruz. Çünkü biraz boşlamıştık. Şimdi tam gaz devam etmeye çalışıyoruz. Ee, peki bu trollü nerede yapacak, yapacaksın Umut abi diyorsanız veya Umut kardeşim diyorsanız Night Private serverımıza yapacağız arkadaşlar. Night Private serverımıza gelmek istiyorsanız açıklamadaki Discord adresimizden nasıl girileceğini bulabilirsiniz. Ee, Discord grubumuzda yetkili alımları mevcut. Gelip yetkili olabilirsiniz. Sunucumuza da gelirseniz böyle videolara çıkma hakkı kazanabilirsiniz. Ayrıyetten çok güzel ortamımız var. Hepinizi Private serverımıza bekliyorum arkadaşlar. Gelmeyen ayıp eder. Vallahi e, diğer sunuculardan kasması daha çok kolay. Gelip burada hem kasıp hem normal Growtopia'da alamadığınız itemleri alabilirsiniz. Hem de rahatlıkla eğlenebilirsiniz. Ayrıyetten on kişilik gruplara e, Discord'umuzda özel e, tag açıyoruz ve özel oda veriyoruz. Ayrıyetten liderlerine ve diğer üye gruplarına sunucumuzda yardım ediyoruz ve yetki veriyoruz arkadaşlar Private sunucumuzda. Dediğim gibi hepinizi Night Private sunucumuza bekliyorum. Açıklamada, açıklamada Discord linkimiz var. Oradan girebilirsiniz Night Private serverımıza. Şimdi abi ilk kurbanımıza başlıyoruz. İlk kurbanımıza geldik abi. Ne haber diyelim. Selam dedik. Ne haber diyelim. Bunun yanına nereden gidebiliriz? Şuradan şöyle gidelim. Ne yapıyorsun orada? Sıkıştın mı? İyileri bilerek yazıyoruz. <laughs> Gel kurtarayım seni. Tut elimden. Yes yapalım şöyle. Aa lan vurma. Kır hadi burayı. Çık. Aha. Hayatını hayatını kurtardım. Bana borçlusun artık. Oho, direkt kırk V L'mizi çözdük abi. Oha, teşekkür ederim. Şöyle bir de love yapalım. S B apsisinde. Bir şey değil ha. Oğlum adamın yazarken el ayağı titriyor. Sor canım. Direkt alttan alttan ayara veriyoruz arkadaşlar. Canım falan filan. Sıkıntı. Ten rengini nasıl değiştirdin? Çekilişten Porter kazandım diyelim de. Ark ekleyeyim mi? Oğlum ada friend. Ada friend. Eklenmiyor. Eklendi. Eklendi mi lan? Eklendi. Ekledim. Gerçek adın ne? Summon kestek ne anlatıyor? Sizden adam akıllı bir şey isteyeceğim. Vermezseniz, vermezsek oyundan banlayacağım. Oha, nasıl banlıyorsun? Akıllılık yapmaya çalışırsanız I P bana. <laughs> Atsana bana. Atamaz, atamazsın ki. Yakalandın Summon kardeş. <laughs> Oğlum ne diyor bu? Oğlum niye küfür ediyor bu? Niye küfür ediyor? Oğlum bu kim? Oğlum sapık mısın? Pardon arkadaşlar, affedin. Affetmiyorum. Kendini banla. Size on V L vereceğim. Yok. Ben bir D L istiyorum.
Show gel noob. Ne oluyor oğlum? Git kas. Burada ortalık karıştı. Direkt şöyle bir ghost açıp aşağı ineyim bakayım. Bakalım ne olacak. Ban, banla beni Summon. Dur şöyle bir de nick yapalım. Summon dondu. <laughs> Summon çıktı. Allah'ım ya. Summon videoda kendini görüyorsan akıllan kardeşim. <laughs> Vay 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 vay. Madre kardeşim gel sana da şöyle gelmeyin de çocuğa şöyle atıvereyim. Al reis. Çocuk Madre biraz göt oldu ama olsun. <laughs> Evet. Abi direkt başka insanlara geçelim. Vakit kaybetmeden buradaki herkese de selamlar söylüyorum. Aha, Summon'u bulduk. <laughs> Summon ne yapıyorsun ya? <laughs> Vallahi şaka yapmıştım. Affet lütfen. <laughs> Tamam tamam, rastgele Summon'u buldum var ya. Tamam tamam. Bir daha yapma insanlara. <laughs> Vay bak ya. Hadi kolay gelsin. Abi çok ne bileyim troll bir insan. Neyse başka adama geçelim. Lan rastgele World'de geziyordum, yine bu çocuğu buldum. Hadi başka adama. Furkan ben geldim. Furkan nereye gidiyorsun lan? Oğlum Furkan ne yapıyor orada en sol üstte? Aa bak mı yapıyor, ne yapıyor? Baktı Furkan. Furkan gelince ben dışarı çıkmış olarak gördüm. Aha mod geldi. Aleykümselam. Modu trolleyelim abi tanımazsa. Ne haber? İyiyim ben de. Mod nasıl oldun? Alo. Oğlum dursana, nereye gidiyorsun? Gevşek. Pul kral. Nereye gidiyor? <laughs> Soru sordum. Pulladı galiba adam, şaşırdı bir. Değilim. Bence Ruel. Anlayalım abi çocuğu ya. Gelip gelip bu Herkül diyor herkese. Gitme. Aşık oldum sana. Alt F. Dur dur. Lütfen gitme. Yalvarırım. Ya sen kimsin? Allah aşkına. Ya tweet söyleyecek benim kim olduğunu. Yavrum bura benim word. Nasıl? Abi bilmiyormuş benim kim olduğumu. Çok güzel. Aynı senin gibi. Herkese yapışıyor. <laughs> Bana aşık ol. Bana da aşık olmuş. Tweet Q. Ne diyor bu? Ben öyle bir şey demedim. <laughs> Karmak <laughs> sapık kral. Nasıl mod oldu bu? Sapık, pis sapık. Tweet, döv şunu. Nasıl döveyim, oyundayız. Saldır. Dur kıs kıs kıs. Dur kıs kıs. Saldır oğlum. Hadi oğlum. Hav hav. <laughs> Tweet Q benim için havladı. Oha. Nereye gitti oğlum adam? Ejderha tüylerini yolar yastık yaparım diyor. Abartma, ben bir kız için köpek bile olurum. Kedi olur musun peki? Lütfen. <laughs> Kedi ol lan benim için. Neden? Oha bana da ver. Daha ver, çık çık diyor adam da. Ben de istiyorum. İstiyorum. Trade'im açtı bende bu. Ben de istiyorum. Trade açamaz ki bende, modum ben. Yakalanacağız. Fakir aşkım benim. <laughs> Fakir aşkım benim. Bir de hele.
Fakir. Sen Berkay. Millet bize zengin deyip geçinemiyor. Aha uçtu çocuk. Bu bana bile yavşadı da diyor. Ne yavşayacağım la sana? Ne yavşayacağım la? Tipe bak. Simitçiye benziyor. <laughs> Gülüyor. Oo kardeşim giyindi zengin oldu. Oha evlenelim mi? O M G evlenelim. Ee, sen bana D D verdin mi? Vermedin. Fakir simitçi. Fakir simitçi. Aha yine mute yedik. Oo! Kırarım burayı. Nick. Lan troll yapalım bari. Troll. Konuşamıyoruz bari, troll yapalım. <laughs> Arkadaşlar bir şey olduk. Aga ne yaptım sin ne lan? Evlenek mi? <laughs> Gülelim. Gülemiyoruz da. Gülelim. Gülmek. Nasıl gülüyoruz? Troll yapalım bari. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın, yorum atmayı unutmayın. Siz de böyle videolara katılmak istiyorsanız Night Private serverımıza açıklamadaki Discord adresinden gelebilirsiniz. Ayrıyetten Discord grubumuza yetkili alımları falan filan da vardır. Ayrı, ayrıyetten gruplaşmalar da falan da var. Dediğim gibi hani on kişi gel gelebilirseniz, on kişi grubunuz varsa gelip bizim Discord grubumuza ve private, private'imizde kendinizin ismine özel, kendi grubunuzun ismine özel e, gruplaşma yapabiliyorsunuz. Liderinize yetki, e, diğerlerine de pri-, private'de ve Discord'da destek sağlıyoruz. Eğer sizin grubunuz yoksa, arkadaşlarınız yoksa gelip buradaki gruplarda katılabiliyorsunuz liderlerine yazıp. Hepinizi bekliyorum private'imize ve Discord'umuza. Açıklama kısmında var nasıl private'e girebileceğiniz. Ee, o zaman hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Like atmayı unutmayın diyorum. Bay bay.